Yazar.
Albaraka sunar.
Bismillahirrahmanirrahim. İftar programına hoş geldiniz. Ekranlarınızın başına değerli Hilal Televizyonu izleyicileri. Bugün Mehmet Okuyan değil, beni gördünüz karşınızda. Küçük bir mazereti vardı. Bir yakın dostunun annesi, kendi annesi gibi sevdiği, hürmet duyduğu, saygı beslediği bir annesi vefat etti. Onun taziyesi için bugünlük burada yok. Bugün biz beraber olacağız. Ramazan'ın 12. gününde Rabbimden niyaz ederim. Ramazanımız mübarek olsun. Hayır ve esenlik üzerimize olsun. Oruçlarımız makbul olsun. Her türlü taatimiz en güzel kabul ile kabul olsun inşallah Teala. Bugün iftar programında beraberiz dedik ama ilk önce annemize, Mehmet Okuyan hocamızın annem gibi sevdiğim dediği, hürmet duyduğu, saygı beslediği ve çok derin sevgisine bizlerin de şahit olduğumuz annemize, vefat eden annemize biz de Rabbimizden rahmet diliyor. Mekanı cennet olsun. Allahu Teala en güzel ödülle ödüllendirsin, cennetini ikram etsin diyor. Bu niyaz ile bugünkü sohbetimize başlamak istiyoruz. İlk bölümde konuğum Hasan Hafızoğlu hocamız, Yardım Eli Derneğimizin Sudan sorumlusu, oradaki yetimlere hamilik yapacak. Bir müddet orada mekan, bir hicret durumu yaşayacak. Dolayısıyla oradaki mazlum ve mustazafların, orada annesini babasını yitirmiş yetimlere bir manevi babalık Bir yönüyle annelik yapacak. Dolayısıyla o gitmeden önce, daha önce öyle bir tecrübesi de oldu. Oraya gitti ve bu yetimlerle ilgili bir yakın teması da olmuştu. Ben onları konuşacağız önce. Ama şimdi bir hoş geldiniz diyorum. Hocam programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun. Teşekkür ederim hocam.
Biz Yardım Eli Derneği'nin orada çok büyük bir projesi var. Bir kompleks yapmış olduğu bir yapıdan söz ediliyor. Ben görmedim. İnşallah yakın zamanda benim de görmek nasip olur. Yetimler olunca çok ilgimi çekti doğrusu. En yakın zamanda yetimlerin başını okşamak, onlarla kol kola omuz omuz olmak, o çocuklarla biraz böyle çocuksu duyguları paylaşmak istiyorum. Bu çerçevede inşallah ben de ziyaret edeceğim ama yakın zamanda siz gittiniz galiba, yine Sudan'daydınız. İlk intibalarınızı falan bize anlatırsanız daha sonra bu konuyla ilgili gelişmeleri soracağım.
İnşallah hocam. Ben de Hicri 4433 12. Ramazan günümüzün orucunu, oruç tutan kardeşlerimizi ve tüm insanlığı tebrik ediyorum. Hayırlara vesile olsun içinde bulunduğumuz an ve zaman ve hasreten Mehmet hocamızı ben de başsağlığı diliyorum. Sevdiği annesine Allah rahmet, bereket ihsan etsin. Evet, inşallah bundan sonra, yani daha doğrusu Ramazan'ı hemen mütakip Sudan'daki Akabe Yetimler Külliyemizin başında, daha doğrusu yetimlerimizin içinde olacağım. Onlarla beraber olacağım. Aslında onlarla beraber olmak benim için bir iftihar vesilesi tabii. Allah herkese nasip etsin. Sadece ben değil tabii, birçok yetim severler onlarla beraber olacaklar. Dualarını, desteklerini onlara gönderiyorlar. Sevgilerini onlara gönderiyorlar. Bazen ziyaret edecekler. Çok ziyaret edecek kişilerinden söz aldım elhamdülillah. İnşallah sizlerle de yakın bir zamanda bir açılış merasimi için orada olacağız 11 Ağustos'ta. Yani Ramazan'ın içinde bir açılışta sizlerle beraber bir grup arkadaşlarla oradayız inşallah.
İnşallah.
Tabii Sudan çok farklı bir yer. Ama benim için anlamlı olan orada bir müessesenin olması, bir kurumun olması, yetimlerimize, çocuklarımıza hamilik yapacak bir müessesenin olması ilk başta büyük avantaj. İlk adım atanlar, ilk akledenlerden Allah razı olsun. Vesile olanlardan ve hasreten destek verenlerden, katkı verenlerden Allah razı olsun. Orası Akabe Yetimler Külliyesi büyük bir külliye. Belki birçok izleyicilerimiz tanırlar, bilirler. Zaman zaman bu ekranlarda gösterildi, tanıtıldı. Ama elhamdülillah her şeyden önce inşaatı bitti. Eğitim ve öğretime hazır. Ve şu anda 63 tane hazır öğrencisi var. Sudan'ın muhtelif bölgelerinden, muhtelif kabilelerinden özel yöntemlerle seçilmiş seçme erkek yatılı, aynı zamanda yatılı yani. Hem gündüzlü hem yatılı 63 tane öğrencisi var. Başlarında öğretmenleri var, seçilmiş öğretmenleri var. Oranın milli eğitim standartlarında seçilmiş öğretmenleri var. Başlarında anneleri var. Yani bakıcı anneleri var. Ablalar onlara annelik ve ablalık yapacak. Tabii kendi öz anneleri memleketlerinde. Oraya alınan her öğrencinin bizzat yetim olma şartı var. Kanunen yetim belgesi getirmiş, ibraz etmiş olması gerekiyor. Babadan yetim öğrencilerimiz orada. Yaş grubu 6 ve 7 yaş grubu. Ben aralarında ancak 4 gün kalabildim ama hakikaten tadına doyamadım. Yani ben o hazı ilk defa yaşadım. Hep edebiyatını yapardık, konuşmasını, sohbetini yapardık. İşte yetimin başını okşamak şöyledir, böyledir derdik ama onların cıvıl cıvıl hareketleri arasında, sınıf ortamlarında, yemekhanelerinde, hatta yatakhanelerinde beraber olmak, işte şimdiki anlayabildiğimiz dil kadarıyla onlarla konuşup hasbihal edebilmek, oyunlarına şahit olmak, gerçekten ben sadece o ana bile büyük bir hamd ettim, teşekkür ettim Cenab-ı Allah'a. O anı bile yaşamak benim için unutulmaz bir şey idi. Öyle oldu. İnşallah orası eğitime öğretime başladı. İlk etapta 8 yıllık bir eğitime öğretim. Yani oranın özel ilk öğretim
Oraya kaydolan 8 yıllık bir eğitimden sonra mezun olmuş olacak.
mezun olmuş olacak ama buranın karşılığı ilk öğretimde mezun olmuş olacak.
Anladım.
Ondan sonra lise bölümü var. Yani 4 yıllık lise bölümü var. Müfredatı tamamen Kur'an'ı. Oradaki çocuklarımız, kardeşlerimiz Sudan'ın normal devlet okullarındaki bulamadıkları ortamı buluyorlar. Çünkü yatılısı okulla beraber, yemesi okulla beraber, neyse oyun alanları okulla beraber, birçok imkan okulla beraber aynı ortamda. Yani başındaki öğretmenler 24 saat gözetim yapıyorlar. İnşallah biz de o oranın içinde olacağız. Orada hizmet göreceğiz.
İnşallah.
Dolayısıyla hem fiziki anlamda hem program müfredat anlamında hem maddi destek anlamında diğer Sudanlı çocukların sahip olmadığı bir şeye sahipler. Tabii diğer çocuklar anne babalı vesaire. Kimi Sudan'da birçok okul var. Çölde işte çatma altında, bilmem talfar altında, çatı altında, çardak altında, kara tahtası yok, sırası yok, şeyi yok. Yerlerde hasırlar üzerinde, hatta kumlar üzerinde eğitim görenler var. Tahtalar üzerinde Kuran, harflerini kumlar üzerine yazıp Kuran öğrenenler var. Ama bu çocuklar inşallah birçok nimetin içindeler. Ama
Elhamdülillah.
onlardan inşallah gelecekte çok güzel insanlar, kardeşler yetişeceği kanaatindeyiz.
İnşallah. İlk nazil olan ayetlerde Rabbimiz sık sık Yetimi, yoksulu bir, eğer ifade kaba olmayacaksa pozitif bir ayrımcılıkla koruyor, himaye ediyor, muhafaza ediyor.
Evet.
Sonra onunla olan ilişkilerimizi de yeni bir denge ve düzen getiriyor. Yeniden tanzim ediyor. Yetimle ilişkilerimizi özel kurmamız hususunda Rabbimizin özel telkini var aynı zamanda. Allah Resulüne biri geliyor. Diyor ki ya Resulallah, ben içimin çölleştiğini hissediyorum.
Evet.
İçimin çölleştiğini, kuruduğunu, manevi duygularımın kaybolduğunu hissediyorum. O zevk ve heyecanımın, ibadetlere olan iştiyakımın kaybolduğunu hissediyorum. Bana ne önerirsin, ne tavsiye edersin ya Resulallah dediğinde, Efendimizin sorusu, bu soruya vermiş olduğu soruyla cevabı çok manidardır.
Evet.
En son ne zaman bir yetimin başını okşadın demişti.
Hocam Allah'ın izniyle yani başını okşamaktan çok çok öte bir şey. Barındırmak, yedirmek, giydirmek, eğitmek. Yani onların manevi dünyalarını onarmak. Belki de onlardan fatihler, önderler, liderler, öncüler yetiştirebilmek. Gerek kendi bölgelerinde gerek İslam ümmetinin diğer coğrafyalarında niye olmasın? Baktığımızda Battal Gaziler bir yetimden yetişmiş. İşte İmam-ı Azam bir yetim. Efendimiz bir yetim. Yani hele hele böyle teşkilat. O bir iyilik hareketi, bir ortak hareket, bir cemaat hareketi. Yani orada bir bereket var. Bir kişinin, iki kişinin değil. Ya da bir holdingin, bir kuruluşun, bir şirketin değil. Birçok insanın, kimisinin 5 lirası, kimisinin 1000 lirası, kimisinin belki 100 bin lirası, kimisinin duası, kimisinin gidip ziyaret etmesi. Yani çok yönlü bir destek olduğu için hepsinin bir ortak bereketi ve şeyi var. Yani okşamak bile Peygamberimizin o kadar müjdesine nail olmaksa,
Nail ise eğer bu kadar büyük bir katkıda bulunmak, yetimi kuşatmak, kucaklamak, eğitmek, barındırmak, beslemek, bir anne baba sıcaklığını, şefkatini hissettirmek, doyurmak ne kadar büyük bir hayrı muciptir.
evet, İnşallah, inşallah.
Onun üzerinde düşünmek gerekir.
İyiliğin kurumsallaşmış olması lazım. İyilik kurumsallaşırsa kalıcı olur. Kurumsallaşmayan iyilik başkalarını da teşvik etmez. İyilik yapmaya teşvik etmez. Öncü olmaz yani. Bireysel anlamda iyilik yapın desen, yetimlere sahip çıkın desen bunun çok az tesiri olur. Belki birkaç kişi kulak verebilir. Kendi çapında bir şey yapabilir ama kurumsallaştığın zaman herkes sana destek veriyor. Herkesin içinden bir coşku uyanıyor, bir sevgi uyanıyor, bir hareket, bir diriliş uyanıyor, bir sıcaklık uyanıyor. Yani iyiliğin kurumsallaşması lazım. Belki oradaki Akabe Yetimler Külliyesi iyilik hareketinin kurumsallaşmış hali.
Evet. Şimdi tabii bazı duygularımıza çok ciddi bir aşınma yaşıyoruz. Ama yardım etme bilinci, duyarlılığı bu toplumda çok canlı ve dinamik. Bu konuda da ne kadar Allah'a hamd etsek azdır. İnsanlarımız, halkımız, duyarlı olan Milletimiz bu konuda çok ciddi, iyi, hayırlı örnekler ortaya koymuştur. Bu çok sevindirici bir şey. Bunu övgüyle bahsetmek, sevinçle anmak, Allah'a hamd etmek gerekir şüphesiz. Bir yere yardım yapılınca orada yetimin ihtiyaç sahibi, muhtaç bir insanın eline yardım malzemesi verilince ya da onun başı okşanınca, her tür katkıda bulununca, bir ihtiyacı giderilince çakmak çakmak gözlerindeki o minnet duygusunun parıltısı bir insana ne kadar büyük bir vicdan zevki yaşatır. O çocuklarla beraber olmak, kol kol olmak, acaba belki biz bu beşeri, sathi, fizik ötesine sıçrarsak Allah'ın ne kadar memnun olacağı bir şeydir. Belki melekler alemi bunu nasıl karşılar? Yetimi okşayan, ihtiyacını gideren, kol kanat geren, onun eğitimine katkıda bulunan, onu bir yerde barındıran, bunun için mesai harcayan, emek veren, ter döken, yorulan bir insanın Allah katında değeri ne kadar da yücedir, büyüktür, önemlidir. Buna dolaylı ya da dolaysız, özel ya da kurumsal katkıda bulunmak ne kadar büyük bir hayrı muciptir. Bir de manevi yönünü dikkate alarak belki üzerinde düşünmek çok daha hayırlı ve faydalıdır. Halkımızın bu yönü de çok zengindir. Allah'a hamd ediyoruz. Burada bu tür kurumlar yapılabilirdi. Tabii yer yer Türkiye'de bu tür yardımların aldığı öyle bir eleştiriler de var. Mesela Türkiye'de de yetimleri barındırmak mümkün, Türkiye'de şu hayır faaliyetini sürdürmek mümkün. Sudan'da ne işimiz var? Buradaki yetimler dururken, muhtaçlar dururken denen, diyen, söyleyen insanlar da var. Yer yer çok nadirattan da olsa rastladığımız oluyor. Böyle bir durumda neden Sudan?
Hocam yani elbette burada da bazı şeyler yapılabilir ama yani biliyorsunuz Türkiye'de Çocuk Esirgeme Kurumu var. Yetimler devletin gözetiminde. Onu müstakilleştiremiyorsunuz. Yani Sudan'ın Afrika'nın ortasında olması, oranın bu şekilde yetimleri derleyip toparlayıp kurumsallaştırmaya Türkiye'ye nazaran daha yani prosedür anlamında daha elverişli olması. Elbette yani fakirlik, fukaralık vesaire şey açısından daha düşük derecede olması. Yani ne diyelim, Sudan'ın normal insanları, normal vatandaşları buranın yetimleri gibi neredeyse. Yani fakirlik derecesi anlamında baktığımızda. Ama bizim için yani İslam ümmetinin bir coğrafyası olsun, Sudan olsun, Türkiye olsun ya da Habeşistan olsun fark etmemeli bence. Çünkü zaten uzaklar bize yakın oluyor artık. Yani evrenselleşen dünyada, globalleşen dünyada diyoruz ya. Hele hele iletişim araçlarının bu derece geliştiği bir anda tüm dünyanın neresinde bir mağdur, mazlum kişi varsa evimizin içine misafir oluyor. Evimize misafir oluyor. Televizyon kanallarıyla, iletişim kanallarıyla. Dolayısıyla onlar da bize yakın.
Yani oranın ihtiyaç içinde olması, yatırıma değer olması, bir de bir yerde ne kadar mağduriyet çoksa ya da mağduriyet derecesi had safhadaysa yapılan yatırım o derece anlamlı oluyor. Yani buradaki varlık içindeki şeyler buna pek sahip çıkmıyor. Yankısını bulmuyor. Mesela ben hayret ediyorum, 6 ve 7 yaşındaki çocuklar 15 gün içinde okula adapte olabilirler mi hocam? Yani Haziran'da başladı oranın okulu. Haziran'ın başında başladı.
Şu an kaç tane öğrenci var?
Orada Haziran'da başlıyor.
Fiilen.
63 tane birinci sınıf.
Birinci sınıfta.
İkinci, üçüncü, dördüncü sınıfımız yok. Allah izin verirse her sene yeni bir sınıf alacağımızdan 8 senede tamamlanmış olacak. Yani az önce sizin ifade ettiğiniz gibi 15 gün içinde cıvıl cıvıl, sanki mahalleden yıllarca arkadaş olmuş çocuklar gibi. Gözleri pırıl pırıl. Ne bileyim, düzenli bir yemek yeme alışkanlıkları olduğundan, yatma kalkma uyku düzeni alışkanlığı olduklarından hemen kiloları bile fark etti hocam. Yani önceki o zayıf ve cılız bedenleri artık biraz kendine gelmeye başladı bu yaklaşık 15-20 gün içerisinde. İnşallah daha iyi olacak. Tabii bu sporuyla beraber, diğer etkinlikleriyle beraber her şey dengede, düzen ve disiplin içerisine gidecek. Yani Sudan, Habeşistan şu bir ayrımı yok. İnşallah başka bölgelere de bu okulun model olma durumu var. Yani Habeşistan, ne bileyim Pakistan, Keşmir niye olmasın? Oralarda da olabilir. Yani proje var çünkü Yardım Eli'nin Yetimler Okulu projesi var. İnşallah oralarda zaman zaman olur. Türkiye'de tabii farklı yardım çalışmaları var Yardım Eli'nin. O bölgede şey daha uygun. Yatırım yapmak, yankı bulmak, ses getirmek, etki alanını güçlendirmek daha uygun hocam.
Evet. Sonucu çoktan da çok olan nice az işler vardır.
Evet.
Doğru. Her insanın kalbine giden bir yol vardır. Her kalbin bir kapısı vardır. Ama her kalbin kapısı aynı yerde değildir. Bunu bulmak gerekir.
Tabii hocam, özür dilerim. Vesileler de var. Yardım Eli oraya ilk önce kurban çalışması olarak gitti Sudan'a. Diğer bölgelere, ülkelere gittiği gibi kurban çalışması olarak gitti. Sonra su kuyusu açma çalışmaları bunun yanına eklendi. Tabii bunun yanında ortam vesaire, yani burada ne yapabiliriz? Oraya giden arkadaşlarımız, özellikle Mustafa Karaca, işte Faruk Özkaya gibi arkadaşlarımız, dostlarımız, burada daha kalıcı ne yapabiliriz'i sorguladıklarında, istişare ettiklerinde akıllarına böyle bir proje geliyor. Yani oraya kurban ekibi olarak giden arkadaşlarımızın istişaresi, daha kalıcı ne yapabiliriz? Yani bunlara sadece balık yemeği değil de balık tutmayı da öğretelim. Tabii oradan yetişen, yani manevi yönlerine yatırım yapıldığından, sadece maddi yönlerine değil manevi yönlerine de yatırım yapılan kalpleri, kafaları eğitimden en ciddi şey, dünyanın en ciddi şeyi eğitimdir.
Eğitim.
Yani bugün Müslümanların geri kalma sebebi de eğitimsizliktir, cehalettir. Yani Afrika insanında öyle, dünyanın neresinde olursa olsun bir şeylik varsa, bir mağduriyet varsa, bir geri kalmışlık varsa bunun sebebi cehalettir.
Hiç şüphesiz.
Dolayısıyla eğitimden başladık. Bu Sudan oldu. Bir model olarak oldu. İnşallah Sudan başka yerlere model olur.
Geçen yıl Somali'deydik. Ben Sudan'a hiç gitmedim. İnşallah işte haftaya biz de açılışa geleceğiz. Sudan'a gideceğiz. Ben Somali'de de gördüm. Belki Afrika'nın ortak karakteristik özelliğidir de bu. Eğitimsizlik, iş görmezlik, müthiş bir, üzülerek söyleyeyim ama bir tembellik geleneği de var. Yani insan gün boyu uyur yani. Gün boyu uyur. Tabii bu insanlara yeniden bazı şeyleri hatırlatmak, canlı ve zinde olmayı, çalışmayı, okumayı, düşünmeyi, öğrenmeyi, bir arayış içerisinde olmayı, bulunduğu işle tatmin olmamayı öğretmek şüphesiz büyük bir hizmet. Ben burada eğitimi çok çok önemsiyorum, çok önemsiyorum. Gerçekten kafasının ve midesinin doyurulması, iki taraftan da onların doyurularak topluma kazandırılması ve bunun umarım Sudan satında çok iyi bir örnek olur, model olur.
Evet.
Hatta Afrika nezdinde iyi bir model olur, bir örnek olur. Bu örnekliğin bütün bir satha yayılması mümkün olur. Her taraftan bu özendirici, teşvik edici unsurlar bizim bu hamiyetperver insanımızın duygularını da tetikler ve her taraftan çok ciddi bir teşvik de olur.
İnşallah.
İnşallah bu tür
Yani biz muhakkak ki Sudan'ın yetimlerinin tamamını oraya toplayamıyoruz. Normal birçok yetimler Sudan'ın normal okullarında okuyorlar. Ama bizimki biraz muhtelif kabilelerden seçme, işte biraz eleme usulü, bir maya olsun istiyoruz.
bir maya gibi, tohum gibi umarım inşallah.
Tabii ileriki yıllarda da şimdiki kaydolan çocuklarda da sınıf atladıkça seçilecektir. Yani eleme olacaktır, o devam edecektir. İnşallah bir nereden başlamalı sorusuna eğitimden başlamalı cevabını vermek lazım ya da öyle başlamak lazım. Yani bugün geri kalmışlığımızın sebebinin önüne ortaların sebepleri nasıl kaldırabiliriz? Nereden gelişebiliriz? Nereden yeniden inkişaf edebiliriz? Nereden eski gücümüze, kuvvetimize, izzetimize kavuşabiliriz? Yeniden ümmet olmayı, dünyaya adaleti nasıl gösterebiliriz şeyini? Önce eğitim deriz.
Evet, harikulade.
Biz de bu sebeple eğitim dedik ve yetim dedik.
En can alıcı.
Allah yetimlerin velisi benim dedi. Biz de oradan başlayalım istedik hocam.
En can alıcı yer burası şüphesiz. Kaç toplam tam kapasite bütün öğrencilerini almış olsa hedeflediği öğrenci sayısı ne?
Hocam inşaatımız %80'i tamamlandı ama arsamız var Allah'ın izniyle. Daha yeni arsa da üretilebilir. Orası bir külliye.
İlave binalarda yapılabilir ya, buna müsait.
İlave binalar yapılabilir. Üst katları müsait. Yani normal kapasitesi 350-400 arası kapasite, öğrenci kapasitesi. Ama muhakkak ki bunun lise bölümü, işte ne bileyim meslek edindirme atölyeleri vesaire şeyler yapılıyor.
Harika.
Yani en az 7-8 bölümden oluşuyor. Yani sağlık reviriyle Ne bileyim yemekhanesiyle, yatakhanesiyle, dershanesiyle, işte camisiyle, kütüphanesiyle büyük bir şey, külliye.
Harika.
İnşallah içi kademe kademe dolacak. Sadece belki sınıflarımızın bir kısmı boş kalacak. Onlar da her sene yeni öğrenci geldikçe sınıflarda dolacak.
Geçenlerde işte Sudan televizyondan tanıdık Muhammed isminde biri vardı. Onunla telefonla görüştük. Bu projeyi gidip görmesini söylemiştim. Bir hafta gecikmeli gitmişti. Gidip projeyi görünce öyle hayranlığını dile getirmiş ki Sudan'da böyle bir proje yok. Aman bu projeyi neden görmedi, duymadılar? Neden Sudan'da bile bilinmiyor bu proje? Mutlaka bunu duyurmak lazım, şunu yapmak lazım, bunu yapmak lazım diyerek durumdan iyi bir vazife çıkardığını söylemek mümkün.
Evet. Doğru.
Umarım öyle olur.
Doğru.
Şimdi izleyicilerle birlikte hep birlikte düşünelim. 400 tane yetimin barındığı bir yer düşünün. 400 tane yetim ve bunların annesi yok. Kiminin işte babası yok. 6-7 yaşlarında yavrular. Ve bu yavruların her biri alınarak bir yerde eğitim faaliyeti için alınıyor. Yemeleri, içmeleri, giyinmeleri, her türlü ihtiyaçları gideriliyor. Aynı zamanda bu insanlar eğitimden, iyi bir, sağlıklı bir eğitimden geçiriliyor. Hem dünyadaki olup bitenlere karşı duyarlı olmaları öneriliyor. Hem de aynı zamanda bu insanlar ait oldukları medeniyeti yeniden keşfediyorlar. Değerlerini, inanç değerlerini yeniden keşfediyorlar. Ve bunu sağlıklı ve sahih ağızdan biliyor, duyuyor ve öğreniyorlar. Bu ne kadar büyük bir hayır ve hizmetse buna hep birlikte bütün izleyicilerin bu projeye benim de katkım olabilir. Bunun ben şurasından tutabilirim, ben şunu bu şekilde destek olabilirim diyebilecek bütün bir aklı ve duygusunu mezcederek, birlikte kolektif bir harekete dönüştürerek ek projelerin hayata geçmesi için çaba gösterebilir. Bunu da ben ekrandan bir teşvik unsuru olarak anmış olayım. Bu projeyi.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Yani misafir ettiniz, konuk ettiniz. Toprağa tohum atıyoruz.
Evet.
Yani bitmemesi, yeşermemesi mümkün değil. Sünnetullah'a aykırı. Rabbimizin vaadine ve sözüne aykırı hocam.
Evet.
Ümit ve inanıyoruz ki o tohum yeşerecek. O tohum ağaç olacak, meyveye duracak ve birçok bölgeye, insana, çevreye katkısı olacak. Birçok kişiyi şeyi altında barındıracak hocam. Onun öncülüğünde, onun bayrağı altında barındıracak.
Ben hiç şüphe duymuyorum.
İnşallah.
Hiç şüphe duymuyorum. Allah katında küçük bir şey yoktur. Yeter ki Allah için olmuş olsun. Ama bu proje de hakikaten kendi çapında çok çaplı ve büyük bir proje. Allah çabalarınızı bereketlendirsin. Emeği zayi etmesin.
Hocam yani biz neyiz ki? Yani Allah'ın izniyle Allah'ın nice samimi, ihlaslı, gönüllü kulları var, insanları var. Onlara bakıyoruz.
Evet.
Onlardan etkileniyoruz. Birbirimizden etkileniyoruz. Allah'a şükür. Elhamdülillah.
Rabbimden niyaz ederim bu proje maksadına ulaşsın. Daha güzel projelere de öncülük etsin. Onların her birinin startı bununla başlamış olsun. Bütün bir Afrika'ya yayılabilecek, bütün bir kuşağa, yeni bir kuşak doğmasına, yeni dirilen bir kuşakla yeniden bir imza atacağı, bir tarih yazacağı bir kuşağın oluşmasına vesile olur. Umuyor ve diliyorum.
Efendim birinci bölümün sonuna geldik. Az sonra birlikte olacağız. Yepyeni bir konuğumuzla başka bir konuyu konukla işleyebileceğimiz ikinci bölümde beraber olacağız. Kısa bir tanıtım kuşağı. Az sonra birlikteyiz.
Albaraka, bereketli Ramazanlar diler.